Dublinliler, James Joyce. Şimdi bu kitabı Dublin'de okumak çok güzeldi. Yani kitap için çok güzeldi diyemem belki ama Dublin'de Dublinlileri okumak güzeldi. Bir de bu kitabı ben iki bin yirmi birdi sanırım. Evet, iki bin yirmi bir yılında bu kitabı almıştım. Dublin'e geleceğim kesinleştikten sonra aslında aldım. James Joyce daha önce hiç okumamıştım. Ve şu anda bu kitabı bitirdikten sonra da başka bir kitabını henüz okumadım. Açıkçası diğer iki kitabını Ulysses ve Finnegans Wake, Finnegan'ların Uyanışı olarak çevrilmiş olabilir. O iki kitabı da şu an okumayı düşünmüyorum. Çünkü bu kitapta bile, yani bu öykülerde bile çok zorlandım. Bilmiyorum diğer kitaplarını okurken nasıl olur ama burada zorlandığımı düşünerek ki buna başlangıç kitabı diyorlar. Diğerlerinde çok daha zorlanırım gibi hissediyorum. O yüzden biraz erteleyeceğim James Joyce'u. Bu kitabı bir de ben zamana yayarak okumuştum. Yani böyle baştan sona bütün öyküleri okumadım. Parça parça okudum. Hatta yani abartısız böyle bir yıldan daha uzun sürmüş olabilir. Ve bu kitabı okurken böyle içindeki karakterlerin yapıları, bazı karakterleri çok sevdim, bazı karakterleri anlayamadım. Bazı karakterleri İrlanda'da yaşadığım için anladım aslında. Hani bir noktada bir yere yerleştiğiniz zaman oranın kültürünü öğrenmeye başlıyorsunuz. Oranın kültürünü, yaşayış biçimini anlamaya başlıyorsunuz. Ve bir hareketin, mesela bir karakterin yaptığı başka bir hareketin kendimce yorumlamasını yapabildim bu sayede. Onun dışında yine dediğim gibi yaşadığım yerlerde geçen romanları, hikayeleri, herhangi bir şeyi okumayı seviyorum. Burada da yine işte Dublin'le ilgili, Dublin'deki sokaklarla, Dublin'deki semtlerle referanslar verdikçe James Joyce gözümde direkt oralar canlandı ve işte bir şeyde at arabasından bir mahalleden başlayıp şehir merkezine doğru geliyorlar ve orada geçtikleri semtlerle ilgili şeyler yazıyor öyküde. Ve burada hani o geçtiği semtleri bilmem ve bunları gözümde canlandırmam çok hoşuma gitti açıkçası. İrlanda'daki üçüncü yılımda güzel bir seçim oldu bunu okumak bence. Bu kitapta hem İrlanda kültürüyle ilgili bir şeyler öğrenebilirsiniz, hem İrlanda kültürünün aslında günümüze kadarki değişimini de biraz fikir edinmek açısından iyi olabilir. Kitapta benim sevmediğim bir nokta şöyle bir şey oluyordu benim için. İşte bir şeyden bahsediyor mesela Joyce ve buradan bahsederken onu bizim bildiğimizi varsayarak bahsediyor. Bu karakter hani tarihsel bir şey değil, tarihsel bir durum olduğu zaman dipnot olarak veriliyor ama bir karakterden bahsederken, bir arkadaştan bahsederken sanki gerçekten biz o insanların dünyasına giriyoruz ve izliyoruz, konuşmalarını dinliyoruz gibi hissediyorum. Bu da bir teknik, bu da bir tür aslında ama bu beni biraz yordu. Yani İki kişi konuşuyor ve siz onları dinliyorsunuz. Ve onları dinlerken bir isimden bahsediyor. Bu isim kim oluyorsunuz? Hani böyle kimden bahsediyorlar? Bununla ilgili bize bir veri verilmemiş, bize bir bilgi verilmemiş. Bunu o akışı izlemek gibi, oradaki o olayların akışına dahil olmadan dışarıdan bakmak gibi bu kitabı okumak bence. Biraz da böyle bazı noktalarda öykülerin bittiğini anlayamadım. Sanki devamı gelecekmiş gibi, sanki diğer öykü birbiriyle bağlantılı gibi hissettim ama öyle de olmadı. Onlar da biraz kafamı karıştırdı o yüzden ama e, bilmiyorum. Sanki böyle başlamak için ve James Joyce'u James Joyce'a devam edebilir miyim demek için bu kitap uygun bir kitap gibi. Çünkü diğerleri çok daha zor ve anlaşılması daha güç diyerek diğer kitabıma geçiyorum. Uzattım bayağı ama evet bayağı uzatmışım ama bu kitapla ilgili sevdiğim şey iletişim yayınlarından çıktığı kitaplarda genelde klasiklerde böyle oluyor. E, girişte böyle fotoğraflarla anlatımlar yapılıyor. Aynı zamanda kronolojik sıralamalarla da yazarın ve işte bir kısımda ikiye bölüyorlar e, bu çizelgeyi, kronolojik çizelgeyi. Bir kısımda yazarın o yıllarda ne yaptığı, diğer kısımda da e, toplumda, dünyada nelerin olduğundan bahsediliyor. Bunu okumak bence çok faydalı çünkü yazarın hayatıyla paralel gelişen durumları da anlayabiliyorsunuz. Yazarın e, öykülerine nasıl yön vermiş, bu siyasi, politik, toplumsal olaylar ne olmuş, nasıl bitmiş, İrlanda'da ne olmuş, dönemde ne olmuş gibi birçok çıkarım da var. Sanırım bu bütün kitap, bütün klasiklerde iletişim yayınlarından çıkan var. Başka bir şey daha vardı bu kitapla ilgili söylemek istediğim de aklıma gelmedi şu an.